Ada sahillerinde bekliyorum. Gece gündüz yollarını gözlüyorum. Ada sahillerinde bekliyorum. Her gece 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 yollarını gözlüyorum. Arada sırada yazıyorum. Ada sahillerinde bekliyorum. Her gece yollarını gözlüyorum. Oy! Düştüm. Oy! Düştüm la. Ula benim içkim nerede? Ya içki. İçki. La bu ne lan? Tablet bir şey yok. İçki. Tablet içki niye koydun? Oy benim. Anam çocuk düştü. Anam çocuk. Anam yere düştü. Anam yere düştü. İyi misin kız? İyi misin? İyi misin? İyi misin ya? Bir lan bir yere düştü. Polis arayacağım da telefonum da yok ya. Ada sahillerinde bekliyorum. Her gece yollarını gözlüyorum. Lan kafadaki milyon arkadaş. Kadın düştü. Lan kız çocuğuna kalp masajı yapıyor abi. Kız çocuğu mu erkek çocuğu galiba. Erkek çocuğuna kalp masajı yapıyor ya. Kız sandım. Ulan sarhoşluk başımda dönüyor. Hastaneye arayayım. Ah, geldi telefon buldum. Alo. Hastane. Ben de geliyorum lan. Kalbim sıkıştı. Kalbim sıkıştı. Dayan kızım dayan. Dayan tamam dayan oğlum. Dayan. Babası mısınız beyefendi? Anası. Yo beyefendi. Şimdi ben Ada sahillerinde bekliyorum. Her gece yollarını gözlüyorum. Pardon beyefendi ya, biraz geçti pardon. Geçti şimdi. Abi ben şimdi Ben içki içtim. İçiyordum. Sokakta yaşıyorum ben. Şimdi bir baktım binadan bir çocuk düştü. Ben de hemen koştum böyle içki. Böyle tek tek koştum. Çocuğu aldım, kalp masajı yaptım. Hastaneye getirdim. İyi mi? Beyin kanama riski var beyefendi. Vallahi beyefendi ben geldim de pek bir şey anlamadım abi ya. Kafası kanıyordu. Sadece müdahale edeceğini sandım ben. Edeceğini sandım. Ben bir şey yapmadım. Abi yüzüme su çaldım, rahatladım. İyi mi? Doktor bey, çocuğu kurtardık. Kurtardınız mı? Allah'a şükür. Ailesine başlasın ya. Doktor bey, ailesi yokmuş bu çocuğun. Yok muymuş? Kimle kalmış? Halası. Halası da çarşıdaymış. Lan nasıl çarşıdaymış? O nasıl aileymiş lan? Ben bakacağım lan bu çocuğa. Ben. Lan milletin şeyinden mi ayıracaksın? Halası kaçmış beyefendi. Yani doktor bey. Neyse siz bakın 1 2 3 süre. Amca sen kimsin? Şey evlat, ben senin baban de abin ya da baban sayılırım. Nasıl sayılırsın? Değil misin? Sayılırım işte ya. Tamam, babanım ben senin. Lan kızım sen düştün de nasıl düştün? İhmal mi var? Birim mi düşürdü? Yoksa başın döndü mü düştün? Bilmiyorum, arkadan biri itti sanki. Kim itti? Biri mi itti? Oğlum kim itti söylesene. Adın ne senin? Babacığım sen bilmiyorsun benim adımı. Çocuğum ben senin adını unuttum da. Yağız Efe. Yağız Efe. Sen burada oturur musun? Ben bir şey alıp geleceğim de. Sen burada otur. Lan bu dünyanın kahrı böyle çekilir miymiş? Ada sahillerinde bekliyorum. Her gece yollarını gözlüyorum. Çocuğu eğlendirmek için. Ne hale girdik kardeş. İç yok çok. Eğlenceye çok lan. Bu dünyanın kahrını sikeyim amına koyayım. Bu dünyanın kahrını sikeyim amına koyayım. Ada sahillerinde bekliyorum. Her gece yollarını gözlüyorum.
Babacım sen içki mi içtin? Sen içkiyi mi biliyorsun kızım? İçtik tabi. İki attım kafayı. Canım sıkıldı içtim. Bana da getirsene baba. Kızım yok pardon. Pardon oğlum. Oğlum içki kötü bir şey. İçki. İçki kötü bir şey. İçki içme. İçki içmeyeceksin. İçki kötü bir şey. İçme içkiyi sen. İçki içilmez. İçki içemezsin. İki gezeyim mi şöyle? Sahillerinde bekliyorum. Her gece yollarını gözlüyorum. Ada sahillerinde bekliyorum. Ben bir de salınmış, akılmış bir şey söyleyeyim. Kalpten kalbe bir yol var Boran dağı. Sınamadan sınamaya yağmur yağır. Boran dağı sınamadan sınamaya yağmur <coughs> yağır. Boran dağı sınamadan sınamaya yağmur yağır. Oy, o neydi kız? Ses mi geldi kız? Kurban oldum. Oy, lan çocuk nerede? Çocuk. Yavrum sen kanepenin arkasında ne yapıyorsun? Sadece oyun oynamak istedim. Sana sürpriz yapacaktım. Korktum bak. Başına iş gelirse benden şüphelenirler. Senden niye şüphelenecekler ki? Senden niye şüphelenecekler? Sana ben bakıyorum ya. Senin babanım ya. Biraz işler olmuş da. Gel ki oturalım. Takım tutuyor musun? Tutuyorum. Hangi takım? Ben mi? Söylesem sen hangi takımlısın önce? Ben Fenerbahçeliyim. Sen? Ben de Fenerbahçeliyim. Ya bak iki baba oğul Fenerbahçe'yi tutuyoruz he. Şaka yaptım, ben Fenerbahçeli değilim. Ben Galatasaraylıyım. Galatasaraylı mısın? Şaka yapıyorum yine. Ben Fenerbahçeliyim. Fenerbahçe. Bu hakikaten Fenerbahçe'ymiş. Şaka yaptım ben. Fenerbahçe. Sevilir be yani. Sevilir. Yüzüme su çaldın ki rahatladım yine. Ada sahillerinde bekliyorum gece gündüz.
Ne bileyim abicim ben ya. Vallahi ben hiç bilmiyorum. Benim biraz borcum var da ödemeye gideyim de geleyim, tamam mı? Sen merak etme. Abi vallahi ben çilingir parasını ödemeyi unutmuşum da buyur. Yürü git lan. Sarhoş. Lan bir çocuk bakıyordu çocuğun yanında. Yanında balatma abi. Duygulanma sen de intikam almazsa adam be bir şerefsiz. Ananı satayım. Oy, yavrum yavaş yavrum yavaş. Nasıl dalıyorsun bisikletle adama Allah'ım ya Rabbim. Oy bacağım. Uf, bacağım. Buz getir. Buz getir. Babacığım kafan kanıyor. Bir şey olmaz kızım. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz be kızım. Geçer. Merak etme. Merak etme. Benim bir işim var. Geleceğim. Lan çilingir. Sen benimle dalga mı geçiyordun? Çocuğun yanında beni ittin, parayı da verdim. Senin şerefsizin yüzünden çocuk korktu. O çocuk kim lan? Kimden peydahladın? Peydahladın. Ya da çaldın. Lan oğlum düzgün konuş. Ben sarhoşum ama insanım insan. Tak. O neydi lan? Kim vurdu? Ah! Kolumdan da vurdular. Ah! Ne oluyor abiciğim? Lan sen kimsin? Göbeş kaplumbağa. Bizim yerde iş koyan he? Lan adamın borcunu benim için sen ödeyeceksin. İşim bitmedi benim daha. Ya durduk yerde başımıza iş. Ah kolum. Sıkı. Çocuk nerede ya? Çocuk nerede? Babacım babacım kalk kalk. Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Beyefendi hareket etmeyin. Bir şey olmaz bana da. Ne oldu bana? Beyefendi bir de kolunuzdan vurmuşsunuz. Sadece bayılmışsınız kandan dolayı. Unuttum ya, şey yapmayı unuttum. Ondan olabilir. Bugün burada yatıyorsunuz. Peki. Burada bugün bak burada yatıyorsunuz. Gideyim beyefendi, çok işim var. Çok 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 işim var. Ne işin var lan? Kal dediyse kal. Beni sinir etme. Benim için. Bak çocuğun ve benim için kal. Ah. Kafayı da açıktı ya. Biraz kafam açıldı çocuğum. İyi. Aha, bir içki içeyim ya. Ada sahillerinde bekliyorum. Her gece yollarını gözlüyorum. Ada sahillerinde bekliyorum. Lan bu adamı niye çıkarttınız? Geziyordu beyefendi lan. Altı tane içki içmiş lan, şu adamın midesini yıkayın. 120 tane içki içmiş. Bırakın beyefendi beni. Pardon beyefendi ya. Ben içki daraldım, içki içtim. Ben içkiyi severim. Bana sarhoş Recep derler. Sarhoş Recep derler. Sarhoşum. Buranın en sarhoşuyum. En sarhoş derler. Sarhoşum dünyanın kahrına. Şarkı söyleme sırası mı lan? Ne yapayım dayı, canım sıkıldı. Çilingeri vurdular abi. Adam yaşayamazsa, yaşarsa yaşıyor da parayı hem ikimizden alacaklar abi. Çocuk da var. Ne yapacağım? Neyse. Oh be sonunda. Buyur abi. Al abi borcunu. Aferin yeğenim. Erken ödedin. Aman bu eksik. Nasıl eksik? Eksik lan. Zam geldi. Neyse de yürü gelin lan. Ya yeğenim senin kıymetini bilemedim de. Bu adamı gücümüzü birleştirip bu adamı öldürmemiz lazım. Abi ben seri katil olamam. Katil matil olamam. Çocuk var. İyi doğru yalan. Senin de öyle çocuğun var değil mi? O zaman ben katil olayım. İki bir şey olmaz yani ya. Ne olacaksa.
Ben size bakarım yani. Vallahi ki dinlenelim. Bugün bu amca da bize kalacak. Yaşasın. Kalsın. İçki var mı yanım? Oğlum sen git iki şey, top oyna. Var ya amca. Al iç. Bu dünyanın kahrı çekilmez yanım. Çekilmez çekilmez. Bu dünyanın kahrı da çekilmez yanım. Bunu unutmayın yanım. Bu millet insan olmayı sever yani. Bizler racon keserin kulağından keseriz. Yani bunu unutmayın, ne olmuş la? Bir şey olmuş la. Gelmiş la. Bakır o kim la? Ula oğlum. Kanıma bir ağrı girdi yeğenim. Kanıma bir ağrı girdi yeğenim. Ne oldu yeğenim? Ula kasıma gitti anam. Anam. Karnım. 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 Kan geliyor. Ne kanı be abicim, ne kanı? Gel lan gezek. Şaka yapıyorum arkadaşlar sabahtan beri. Abi! Lan adamdan ne istediniz lan? Ölmüş. Neyse. Ölmüş. Götürelim. Abi. Abi ben sokakta yürüyordum. Bir bak sokakta yürüyorduk ikimiz. Adam vurdular abi adamı. Nasıl vurdu? Niye vurdular lan? Tamam beyefendi, ifadenizi de aldık. Allah gani gani rahmet eylesin. İyi adam. İlk başta iyi adam dedi. Sonlarda iyi adamdı be. Sonda iyi adamdı. İyi adamdı vallahi. Sondaki gibi iyiydi lan. Abi senin çocuğu vurmuşlar. Ne lan? Çocuğumu vurmuşlar. Yavrum. Yavrum. Lan bana emanetti lan. Kim vurdu oğlum?
Ya ölmüş. Abi ölmüş, ölmüş. Ölmüş mü? Lan ölmüş mü? Bak ölmüş abi. Abi ben şu emanet çocuğu da vurdular. Öldü öldü abi, ben ne yapacağım? Düşman. O adam. Abi inşallah bir şey olmaz ya. Ne olacak abi? İnşallah bir şey olmaz değil mi abi? Olabilir be. Olabilir de olmayabilir de. Sen dikkat et bak yolda yürürken. Tamam mı canım? Tamam abi. Yolda yürürken dikkatli olacağım. Lan! Lan oğlum adamdan ne istediniz? Sarhoş adamı da öldürdünüz. Sarhoş da öldürdünüz lan. Lan adam ölmüş. Allah kanı kanı rahmet eylesin. Keşke sonu iyi bitseydi. Keşke sonu iyi bitseydi. Sarhoş. Allah gani gani rahmet eylesin üçüne de.